Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Ben Cosine'e verdim. Hadi Cosine.
Oo, yalnız yine klan var beyler. Yine dörtlü bir klan.
Hayır ya. Hayır ya.
Oley be, oley be, oley be. Haris.
Oba.
Haris.
Yalnız Oğlum
Haris.
Ne oluyor?
e, yazı turayı kazandığın için seviniyor musun gerçekten? <chuckles> Allah'ım ya.
<laughs> Evet.
Yazı Tura'da Ahmedov kazandığı için seviniyor. Hadi bakalım.
Hayır, dik gelmesi gibi bir şey de değil ki. Yazı tura atıp Ahmedov geliyorsa kaçacaksın abi. Orada sıkıntı var yani.
Aynen.
Abi o Kemal Sunal'ın filmindeki sahne çok efsane ya. Diyor ki yazı <chuckles> diyor ki yazı gelirse siz beni öldüreceksiniz, tura gelirse siz beni öldüreceksiniz.
Para dik geliyor.
Para dik duruyor, kaçıyor sonra.
Hayır, di, di, şey yapıyor işte.
Oha.
Harika sahne o ya.
Dik gelirse kaçarım diyor. Tamam mı?
Ha, aynen.
<laughs> Hatta böyle para
<laughs>
<laughs> Dik geliyor kaçıyor.
böyle dramatik bir şekilde dönüyor dönüyor.
Bir depar atışı var ama.
Dik geliyor.
Efsane.
Efsane ya.
Aynen, aynen.
Bir de şey var, romatizması var bir tanesinde. Kahveye gidiyor işte, yağmur yağacak mı? Evet şimdi yağacak diyor, <laughs> tamam mı? Millet diyor ki inanmam falan, böyle bir yağmur yağmaya başlıyor. Böyle hu oluyorlar.
Hatch'i kapatalım. Hatch'i aç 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 aç.
Op four has located a bomb. Be ready for assault.
Şu hatch'i hemen kapamamız lazım. Birini sana...
Hadi abi.
Ten seconds left.
Oo.
Kapattım ben diğerini.
Ya spawn yapma. Bunlar yukarı tutuyor ha. Drone'la tutuyorlar.
Five seconds.
Çabuk gel abi, çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel.
Neyse spawn spawn. Aç aç kapıyı aç aç aç.
Bomb located by Op four.
Kapıyı aç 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 aç. Koş.
You will be detected if you remain in this area. Spotted.
Oğlum geri çek geri çek geri çek. Çok güzel
Oo!
Niye abi?
be. <laughs> Gel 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 gel, çok iyisin.
Niye abi? Hala orada, orada, orada.
Çok iyi çok iyi.
Çok iyi abi ya.
Tamam, drone aldık. Ahmet'le spawn ikilisi. Gel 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 gel. Blackbeard'ı aldım ben. Gel şurada dur, şurada. Orada şimdi görür seni. Tamam e şu, şu uzakta. <laughs> Ahmet aynı anda tarıyoruz. Gel Ahmet'e basalım gel. Gel lan buraya.
Nasıl ölmedin? Kafanı...
Op four, last operator standing.
Yeter lan.
Sen kralsın abi.
Op four eliminated.
Ahmet'in öcünü.
Kral.
<laughs>
<laughs> Yalnız abi biz seninle çok eğlenerek oynuyoruz bu oyunu şu anda.
Harbiden ya. Ahmet <laughs> Spawn ikilisi olarak aynı anda. Tamam.
Bu da oldu.
Op four eliminated. Friendly mission successful.
Bırakmadım abi. Şerefsizi bırakmadım.
Parçala Ahmet. <laughs>
Parçaladım be abi.
Güzeldi.
Parçaladım.
Vay.
Oo Ahmetov
Birinciyim.
Ahmet o
değişik hareketler
Kaçıncı elmisiniz?
şekil abi.
yapacak.
dört sıfır yendik abi.
Temiz.
Dur ben giriyorum oyuna.
Gel gel.
Aynen öyle. Ayaklarımı öptüler, ayaklarımı.
<laughs> Helal be. Gel oğlum.
Tekrar doğuyor muyuz?
Evet.
Gelmiş abi her.
The first
Mesela ilk şekeri aldım.
Ne yaşanıyor şu an, ben olayını bilmiyorum ben.
Abi adam öldürüp şeker al.
Lan bıçakladı gelmiş. Niye kimse bir şey demiyor?
Sayı olarak geçmiyor, haberiniz olsun. O size sayı olarak geçmiyor, sadece adamların sayı kazanmasını engelliyor.
Burada. Bir tane burada. Allah. Bir tane şuradaydı.
Bizim taraftan doğru. Onların sol kanadı çok zayıf.
Abi Muhammed Ali.
Ben sağdan basıyorum.
Ben adamların, Tarafındayım.
Eren arkandayım.
Ya lanet olsun ya.
Of.
Beyler.
Ne oldu Muhammed Ali? Ne oldu kızım?
Lan. Oğlum çok sıkıştı. Oo. Feci sıkıştı.
Candy collected.
Geldim. Esat çıkacak şuradan. Yalnız bunu oynaya oynaya eğim gelişir ha.
Eyvallah aslan parçası. Ya ama ama
Sweet duet.
Aldım.
Sweet
Sağ olasın abi.
Teşekkür ediyorum değil mi bu?
Haris Muhammed'e söyle, para vermek istiyorsa ben de gelebilirim.
Ah be. Ah, dokunmak yok ona.
Çok acele ettim ya.
Çok ben
Tamam, ya.
Wow.
Lan.
Hadi abi bitirelim. Bitirdim. Abi onu şunu alın bitiyor, şunu alın bitiyor.
İki mi şekeri mi?
Nice. Of yirmi dört tane ne yalnız.
Taşıdım abi.
on üç tane almışım ben ya.
Ben oynamayaydım daha iyi.
Eren aldı.
Hareketi.
Eren abi.
Ben olamam.
Eren abi bu ne hal Eren abi.
Gözümde düştün şu an ha. Biz de çok biz de çok
Anladım, çok güzel.
Sorry tricksters.
Aşağıda bir de yukarıda.
Oğlum üç kişi niye buradan giriyor?
Orada iki kek var abi.
One cake closer to victory.
Alın o kekleri.
Adam arkadaymış ya.
Double kill.
Beni koruyun.
Sweet points.
Aldım.
Haris ben çıkıyorum, sen buradan baskı yap.
Çok iyi. Devam et.
Orada olduğu kadar baskı yap.
We'll get that back, tricksters.
Aa, Esat geliyor şey. Ahmet o geliyor. Geldi.
El bomba geldi. Sen bundan mı bahsediyorsun geliyor?
Allah lan geldi.
Cake collect. Double kill.
Oo.
Tricks have been denied. Try killer.
Oo. Beyler yardım. Oğlum kim bomba attı bana?
One cake closer to victory.
Allah.
Geliyorum abi.
Abi altılı yedili bomba geliyor üzerime. Bas agresif.
We'll get that back, tricksters.
Bas agresif, bas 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 bas. Bas agresif, bas bas bas.
We do it. That's not
Beni koruyun.
Öldüm.
That's fear.
Öldüm ben, ben öldüm.
Sweet points.
Oğlum artık içeride üç tane kol aldım. Esat geliyor, kaç.
Trick for us, trick for you.
Oha.
Double trouble.
Ya, spawn yapam spawn yapamayacaksın, öleceksin zaten.
Açıklarını yakalayacağız adamların.
Ben mi?
Evet, o yüzden en üst katı istiyorsun spawn atabilmek için.
Sen, sen geçen el, sen geçen el yoktun galiba abi.
Ya sen spawn atamazsın, ölürsün direkt.
Sen geçen el yoktun sanki abi.
Ayda. Aynen.
Eren abi
<laughs>
Yok, spawn atamazsın.
destanımızı anlatır mısın Eren abi?
Ölürsün abi direkt. Göreceğiz.
Aynen.
Tamam şimdi.
Ahmet Oğlu spawn ikilisiyiz.
Hadi Hadi spawn'a çık. Ay Eren'e ikili yok abi. İkili bir şey ben öyle demedim. Ben sen kendin çıksan adam vuramazsın.
<laughs> Yo geçen, geçen kendim çıktım mami aldım.
Hadi bakalım. Tek başına. Tamam tek başına. Tamam tek başına çık hadi bakalım. Hadi şimdi çık.
Ha, at, defans gelsin çıkacağım abi. Defans gelsin çıkacağım.
Hadi çık şimdi.
Ahmet o benim drone'a baksana.
Ben öldüm de drone senin.
Benim drone'a bak, benim drone'a.
Tamam. Abi şurada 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 şurada.
Stay back.
Abi şurada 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 hemen solda, hemen kapının dibinde, hemen kapının dibinde drone'unu patlattı.
Bulamadım.
Diğeri de odanın içindeydi abi.
Abi şurayı kapatın. Garaj sen mi? Ha.
Ah be Black abi Blackbeard'in
Ben ne dedim? Atamazsın dedim. Ölürsün dedim.
Blackbeard, Blackbeard, Zofia, e, kalkanlı ya Blitz ya Montagne, bir de Twitch.
Ben atamazsın dedim.
Nazarın dedi. Iana da var. Iana. Burada dur. Abi Iana'yı alabilirsiniz aslında.
The bomb defuser has been successfully
Lan ne oluyor?
Oha! Oğlum.
Belki garajda biri olabilir.
Pardon.
Üst tarafta biri var.
Ne kadar üst tarafta?
Headshot sıktı bana. Eren abi.
Pardon nasıl?
Ha, okey.
Tam abi.
Birisinde. Defuser indi. Defuser Blitz'e server.
Ahmet can sık, can sık oğlum.
Always room for more. Got one.
Orada.
Ahmet ne yapıyorsun arkadaşım ya? Bas.